Ne konuşuyorsunuz bakayım siz orada öyle?
Ay anam sen ne ettin öyle ya? Ya ne konuşacağız işte? Eski anılar, hatıralar, öyle bir duygusal bir hava yakaladık işte ya. Bir arada bak şeyi anlatacağım ben. Enişte sen onu bilmiyorsun. Dedemle beni ayı kovaladı.
Ay onu anlatma, o çok komik. Onu anlatma.
Yine komikse anlatayım işte, ona da gülsün.
<laughs> Yıkanın onu, o çok komik.
Ya ben buna bir kere hikaye anlattım, bu güldü. Ondan sonra dedi bir daha anlat dedi, bir daha anlat dedi, bir daha. Hepsine de güldü. Ya anlatayım da adamla da gülsün de. Dedemle ben Giresun'da geziyoruz bir gün. Ay diyorum, dedem diyorum, ben diyorum, ağaç diyorum, gülüyor. Ay dedim. Ben
Dur, karnıma ağrılar girdi ya.
Ağaç. Ben ağaç ayı dedim. Bak ayı.
Aa vallahi kahkaha atıyorlar. Murat gülüyor. Abim resmen yaradı Murat'a.
Vallahi abin hepimize yaradı be.
Doğru söylüyor kız. Pırlanta gibi adammış vallahi. Ha. Abinin kıymetini bil.
Hayat, konuşmamız gereken şeyler var. Şimdi bu Derya ne çevirdi anlat bakayım.
Bizim orada bir tane kırtasiye vardı. Orada çocuk kitapları alıp gelirdi Haşmet dedem, biliyor musun ya?
Yok yok anlatma.
Kitap diyorum ya. Ay demiyorum, kitap diyorum, ne gülüyorsun? Tövbe estağfurullah ya. Fadik bitmiş, ben diyeyim sana.
Ya ben Haşmet dedeyi özledim ya. Vallahi özledim.
Vallahi ben de özledim.
Hı.
Anne nereye?
Senin o çok sevdiğin şeyi yapacağım. Hak ettim.
Esnafı değilsin. Ay kurban olurum sana.
<laughs> Hadi az bekle. Patlatıp hemen geliyorum ben.
Dur ben de yardım edeyim sana.
Ha yani DNA testinin sonuçları yarın çıkıyor.
Yarın çıkacak.
Şimdi benim kafamda yine deli sorular oldu.
Söyle.
Bu Murat gerçekten Azime Hanım'ın torunu çıkarsa ne olacak?
O zaman başımıza başka sorunlar açılmış olacak. Biri yalan söylüyor.
Yani piyango Doruk'a vuruyor.
Bana ne canım? <laughs> İlk aşkı düşünsün.
Ay bu kin tutmuş. Neyse. Derya'nın böyle bir risk alır mı sence?
O kadın var ya, öyle bir insan ki her türlü riski alır hırsı için.
Neyse neyse yarın çıkacak sonuçlar.
Kızlar hayatımız test sonucu bekleyerek geçiyor, farkında mısınız?
Ne yapıyorsunuz da burada?
Abi bir kapı çal. Gel.
Ne oldu? Ne değişti?
Kibarlık.
Annem mısır patlatmış.
Oley be! Ay yeter ama her gün mısır mısır vallahi kilo alacağız ya.
Hoş geldin oğlum.
Doruk? İyi misin?
Dokunma bana.
Oğlum ne oluyor, iyi mi?
Oğlum da demiyorsun bundan sonra.
Doruk ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum oğlum. Korkutuyorsun beni.
Korkuyor musun? Ya anne cidden korkuyor musun? Bu dünyada senin de korkabileceğin bir şeyler var yani, öyle mi?
Doruk benimle düzgün konuş ve lütfen ne olup bittiğini anlat.
Sen anlatacaksın. Kendi oğlunu nasıl bıçaklattığını, o insanların ölümüne sebep olabilecek kazayı nasıl planladığını, Oya'nın hikayesiyle beni oyalayıp o pisliklerle nasıl işbirliği yaptığını hepsini anlatacaksın.
Yok hayır öyle değil o oğlum, yanlış anlıyorsun ya.
Oğlum deme dedim sana. Ya sen nasıl bir insansın ya? Hı? Sen nasıl bir annesin ya? Bir anne oğlunun canına zarar gelmesini ister mi? Ha? Bir anne evladının canına kıyar mı ya? Ona zarar gelmesini ister mi ya? Bunu nasıl yapıyorsun? Nasıl?
Of yeter artık. Anne olmayı kolay mı sanıyorsun sen? Kendi canını, hayatını hiçe sayıp çocuğunu korumayı kolay mı sanıyorsun? Bak şu resme. Nerede baban? Nerede? Ama bak ben buradayım. Yanındayım. Bu resmi korumak için ömrüm boyunca neler yaptım biliyor musun sen? Ve gerekiyorsa yine yaparım.
Bir de ne gerek vardı bu kadar kötülüğe? Hı? Bu evde benim ne eksiğim oldu? Ne sakladılar benden?
Oğlum anlamıyor musun sen? Bizim bu ailede hiçbir zaman önceliğimiz olmadı ki. Sen hep ikinci plandaydın. Öncelik her zaman Murat'ındı.
Anne sen delirmişsin ya.
Doruk oğlum bak. Ben senin annenim. Kötülüğünü istiyor olabilir miyim? Benim tek istediğim şirketten hakkın olanı alman.
İyi de anne ben zaten bu şirkete ortağım değil mi?
Ama ya bir aksilik çıkarsa, ne bileyim bir şey bulurlarsa?
Ya ne bulacaklar? Bana bir şey söylesene.
Bulurlar onlar.
Anne saçma sapan konuşma. Bak Emre hastanede yatıyor ve ölebilir. Bunun tek sorumlusu sensin.
Ben böyle olacağını nereden bilebilirdim ki?
Ben bunu saklayamam.
Doruk, Beni ihbar mı edeceksin? Hapislerde çürümeme izin mi vereceksin? Emre ölmedi sonuçta. Hayat'la Murat'a da bir şey olmadı. Herkes bunu bir kaza sanıyor.
Ama değil işte, bir kaza falan değil.
Eğer sen kimseye söylemezsen konu kapanır gider.
Ben bunu abime yapamam.
Ha, abin mi? Öz abin bile değil ki senin. Sadece ikimiz varız. Sadece sen ve ben. Bak oğlum, burası artık bir sınır. Ya bu tarafa geçeceksin ya da orada kalacaksın. Hayatın boyunca hep ezildin, hep ikinci planda kaldın ama şimdi eline bir fırsat geçti. İstediğin kadar yükselebilirsin. Her şeyin tek sahibi ve tek varisi sensin. Tek gerçek sarsılmaz sensin. Lütfen bunu mahvetme.
Hay anam benim ya. Ver de buyunu bana ver, buyunu bana.
Hayır abi hep böyle yapıyorsun ya.
Ya.
Ya bir durun. Kazık kadar oldunuz hala çocuk gibi davranıyorsunuz, ayıp ya. Oturun bakayım. Otur. Heh. Al. Sen de al bunu.
Bize.
Al sen bıyıklıyla paylaşacağım.
En küçüğü bize verdi. Ben yemeyeceğim mi?
Ya siz beraber yiyin. Geç şöyle. Hadi geç.